Survivor iki bin yirmi bir yarışmacısı Sultan Reşat Hacıahmetoğlu kimdir? Gönüllüler takımında mücadele eden Sultan Reşat Hacıahmetoğlu Trabzon Ofludur. Geçtiğimiz yıllarda sosyal medyada yayılan ve yirmağa gidiyorum sözleriyle dikkat çeken video sayesinde fenomen olmaya başaran Sultan Reşat Hacıahmetoğlu'nun hayatı hakkında bilgiler merak ediliyor. bin dokuz yüz doksan yılında Trabzon'un Of ilçesinde dünyaya gelen Sultan Reşat Hacıahmetoğlu, öğrenimini üniversite yıllarına kadar doğduğu ilçe olan Of'ta sürdürdü. iki bin on dört yılında Ordu Üniversitesi'nden mezun olan Hacıahmetoğlu, lise yıllarında karate ve vücut geliştirme sporlarına başladı. Lise bitene kadar karate ile ilgilenen Hacıahmetoğlu, sonrasında vücut geliştirme ile ilgilenmeye devam etti. iki bin on altı yılında sosyal medya macerası başlayan Sultan Reşat Hacıahmetoğlu, doğaya ve spora olan sevgisini, Karadeniz aile yapısını ve mizahı bir araya getirerek insanların ilgi odağı oldu. Uzun süre özel bir şirkette çalışan Hacıahmetoğlu, Trabzon'da yaşamını sürdürmektedir. beş yüz altmış binden fazla takipçisi bulunan Survivor Reşat'ın Instagram kullanıcı adı Resat H O'dur. Renkli bir kişiliğe sahip olan Reşat Hacıahmetoğlu, günlük hayatına dair fotoğraf paylaşımlarında bulunmuştur.